Genç Adam Yatırım YouTube kanalına hoş geldiniz. Yepyeni bir videoda yeniden sizlerleyiz. Bugünkü videomuz biraz farklı olacak. Eşinize, dostunuza yatırım tavsiyesi olmamakla birlikte gönderebilirsiniz bu videoyu. Neden öyle dediğimi birazdan anlayacaksınız. Şimdi biliyorsunuz ki ülkemizde bir bedelli askerlik mevzusu var. Parayı veriyorsun, bir ay gidiyorsun, askerliğini yapmış sayılıyorsun. Ben de dedim ki ya bu bedelli askerlik ücretini vermeyelim. Gidelim askerliğimizi yapalım. Farklı senaryolarda bu parayı elimizde tutsak ne olur acaba diye düşündüm. Farklı senaryolarda bu durumu inceleyeceğiz. Öncelikle bir ücretlere bakalım. Önümüzdeki sene bedelli askerlik ücretinin 250 bin lira civarında olacağı konuşuluyor. Tabi bundan emin değiliz. Yani olabilir, olmayabilir ama bu civarda olacağı düşünülüyor. Herkes öyle söylüyor. Biz 250 bin lira olduğunu farz edelim. Bir de biliyorsunuz ki uzun dönemde, yani askerliğinizi 12 ay yaparsanız yedek astsubaylığa başvurup yedek astsubay maaşı alarak askerliğinizi yapabiliyorsunuz uzun dönem. Yedek astsubay maaşları da 25 bin lira ile 35 bin lira arasında değişen ücretlerde olduğu söyleniyor. Yine bundan emin değilim ama 25 bin olarak kabul edelim bu yedek astsubay maaşını. Şimdi ücretler belli. Bedelli askerlik belli. Yedek astsubay maaşı belli. Şimdi biz eğer ki bedelli askerlik ücretini yatırmasak, yani cebimizde dursa, askerliğe gitsek gelsek 6 ay cebimizde 250 bin lira olur. Ha, yok ben uzun dönem yaparım diyorsanız 12 ay gider gelirsiniz. Bedelli askerlik cebinizde 250 bin. 12 ay askerliğinizi yaparsınız. Oradan da bir 250 bin lira gelir. Sonuçta 500 bin lira paranız olur. He yok ben bu ücreti 250 bin lira yani bedelli askerlik ücretini hazırladım. Yatırmaktan vazgeçtim. Ben mevduat faizine koydum. Gittim 6 ay askerliğimi yaptım geldim. Maaş falan almadım devletten. Faizin toplam getirisi ana parayla birlikte hesabınızda olacak para 316.330 lira. Şu anki yaklaşık mevduat faizi oranıyla hesaplanıyor. Yani %4 civarında aylık faiz. Ha yok ben uzun dönem 12 ay yapacağım. 250 bin lirayı da gider gitmez, yani gitmeden önce faize koyacağım. Sonra da yedek astsubay maaşını alacağım. Her ayda yedek astsubay maaşını o paranın üzerine atacağım. Bu durumda toplam paranız 700 bin lira olacak. Mevduat faizinin getirisiyle birlikte toplam paranız 700 bin lira olacak. Eğer ki mevduat faizine koyarsanız tabii ki. He yok. Ben bir tık daha iyi bir getiri arıyorum. %4 mevduat faizi ama ben %6'lık bir fon buldum. Her ay %6 artıyor ya da bir hisse buldum. Aylık getirisi %6.
Bu durumda ne olur? %6 getirili bir fona yatırdığınız zaman ve bu fon yani 250 bin liralık bedelli askerlik ücretini başlangıçta bu fona yatırıyorsunuz. Ardından her ay 25 bin lira gelen maaşınızı yedek astsubay maaşına üzerine eklediniz. 12 ayın sonunda elde edeceğiniz tutar 832.569 lira oluyor. Yani %6 getirili bir fon bulursanız veya bir hisse bulursanız aylık hemen hemen yani yaklaşık olarak %6 büyüyen bir fon ki çok zor bu tabii ki. Ama işte mevduat faizinden bir tık daha iyi getiri anlamında söylüyorum. Bir örnek veriyorum sadece. Burada parantez içerisinde bio fonu yazıyor bu arada, yanlış kalmış o. Onu unutun. %6'lık bir fona uzun dönem askerlik yaparsanız da toplamda paranız 832 bin lira oluyor. Yok kardeşim, ben sadece bedelli askerlik ücretini yatıracağım. 6 ay yapacağım askerliği, geri geleceğim. 6 ayın sonunda bu fon veyahut da seçeceğiniz hissenin %6, aylık %6 büyüyen bir hissenin sonuçta getireceği para 354 bin lira oluyor. Bir de şöyle bir senaryo var. Ya benim bedelli askerlik ücretim yok. Yani ben bu parayı hazırlayamadım. Mecbur askerliğe gideceğim. 6 ay giderseniz zaten sıfırda sıfır elde var, sıfır sonunda da sıfır oluyor. Olur da uzun dönem yaparsanız askerliğinizi ve her ay gelen bu parayı mevduat faizine atarsanız 12 ayın sonunda hesabınızdaki tutar 300 bin lira oluyor faiz getirisiyle birlikte. He yok, %6 artan, aylık %6 artan bir fon veya bir hisse senedi bulursanız ve paranızı buraya yatırırsanız her ay düzenli olarak sonuçta 329 bin liralık bir toplam paranız oluyor. Tabii ki burada bunların hepsi hani tahminlere dayalı ama şu an için hani mevduat faizi eğer bu şekilde kalırsa mevduat faizinin getirisi yaklaşık olarak bu şekilde olacaktır. Ama dediğim gibi fonlar çok değişken, hisseler çok değişken olabiliyor. Ama bir yıl için yani %6'lık bir hisse senedi bulmak bence o kadar da zor değil diye düşünüyorum. Benim de aklım çelinmedi değil valla. Yani 250 bin lirayı verip askerlik yapmamaktansa 250 bin lirayı kenara atıp mevduata veyahut da bir fona bir hisseye atıp 12 ay boyunca da gelecek olan yedek astsubay maaşını o paranın üzerine ekleyip bir getiri sağlamak çok daha cazip geliyor açıkçası. Şimdi bu yaptığım hesapları da sizlere göstereyim. Bu yaptığım hesapları bir Excel tablosu halinde düzenledim. Bu tabloyu da açıklama kısmında size bırakacağım. Siz de inceleyebilirsiniz. İşte kopyalayıp kendi bilgisayarınıza alabilirsiniz. Üzerinde oynamalar yapabilirsiniz. Şimdi ne dedik? Bedelli askerlik ücretimiz 250 bin. Kısa bir özet geçmiş olalım. Yedek astsubay ücreti yaklaşık 25 bin.
Yatırım fonunun aylık büyüme oranı yaklaşık olarak %6 dedik. Bileşik büyüme oranı. Mevduat faizi %4. Şu an daha iyi veren bankalar da var tabii ki ama ben sadece örnek olması açısından koyuyorum. Mevduat faizinin ve fonun ve bu fonun, yatırdığınız fonun getirilerini işte aylık olarak burada hesaplattırdım. Dediğim gibi uzun dönem işte bedelli askerlik ücretine yatırıp uzun dönemde de bu parayı değerlendirirseniz mevduat faizinde toplam 700 bin lira paranız oluyor. Bir tık daha iyi bir fon bulabilirsiniz veya bir hisse senedi bulabilirsiniz. 832 bin liraya kadar hatta daha iyi kazançlar da sağlamak mümkün. Tabii ki bir yandan da yatırdığınız fonun tabii düşme ihtimali gayet tabii ki var. Ama burada garanti olan getiri sadece mevduat faizi için kesin konuşabiliyoruz açıkçası. O da faiz oranlarının değişme ihtimaline karşın. Tabii o faiz oranları değiştirse bu da düşecektir ya da yükselecektir tabii ki. Bir yandan da işte bedelli askerlik ücretim yok. Her ay düzenli olarak ben 12 ay askerlik yapacağım, bu parayı da değerlendireceğim diyorsanız hisse senetleri ve yatırım fonları bir tık daha mantıklı olabilir diye düşünüyorum. Çünkü her ay düzenli olarak yatırdığınız zaman ortalama bir getiri sağladığınızda çok iyi kazançlar elde etme şansınız mevcut. Böyle farklı bir video yapmak istedim bugün. Yani benim de aklım çelinmedi değil bu arada. Yani dediğim gibi parayı mevduata koyup her ay gelen yedek astsubay maaşıyla üzerine ekleyip 12 ayın sonunda bir miktar kazanç elde etmek cazip geliyor ama şöyle bir şey var. Enflasyona yenilir miyiz, yenilmez miyiz? Bu getiriyle yenilir miyiz, yenilmez miyiz? Emin değilim açıkçası. Bu video buraya kadardı. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Yorumlarınızı merakla bekliyorum. Lütfen yorum yapmaktan çekinmeyin. Ve abone olmayan bir sürü kişi var. Hep aynı şeyi söylüyorum ama lütfen abone olursanız çok mutlu olurum. Teşekkürler. İyi günler.